Biliyor musun? Çoğu insan bir milyon dolara ulaşmanın imkansız olduğunu düşünüyor. Aslında işin en zor kısmı bir milyon değil. Zor olan ilk yüz bini biriktirebilmek. Şimdi gel sana bunun nedenini ve neden böyle olduğunu anlatayım. Hemen başlayalım. Şimdi sanki bir kafede oturmuşuz ve kahvelerimizi yudumluyormuş gibi finans konuşacağız seninle. Birbirimizi anlamaya çalışacağız. Şimdi diyelim ki insanların çoğu şöyle başlıyor konuşmaya. Abi bu gelirle param birikir. Ay sonunu zor getiriyorum. Bak burada küçük ama çok kritik bir detay var güzel kardeşim. Gelirin düşük olabilir evet, ama para biriktirme alışkanlığın sıfırsa gelirin artsa bile hiçbir şey değişmiyor. Çünkü mesela kazandığın para değil, mesele tuttuğun para. Düşünsene şimdi ayda yirmi bin lira kazanıyorsun ve ayda on dokuz bin lira harcıyorsun. Köşeye kalan para bin lira. Bunu dolar bazlı düşünebilirsiniz, T L bazlı da. Bir de şöyle düşünün, ayda on iki bin lira kazanıyorsunuz ve köşeye iki bin lira ayırabiliyorsunuz. Düşünsenize yirmi bin lira kazanan adamdan köşeye daha çok para atabiliyorsunuz. Ve bu kural her miktardaki para için değerli. Burada verdiğim örnek ufak olabilir ama bütün her şey için geçerli olan bir şey bu. İlk yüz bin neden bu kadar zor peki? Şimdi ilk yüz bini biriktirmek için sadece para biriktirmek değil, karakter inşa etmek aslında. Kendini kontrol etmeyi öğreniyorsun, harcamalarını hükmetmeyi öğreniyorsun, kısa vadeli hazları ertelemeyi öğreniyorsun. Şimdi örneğin bir kere aldım ne olacak dediğin şeyleri aslında beş yıl sonra finansal özgürlüğünü çalıyor olabilir senden. Ama bu farkındalık bir gecede gelmiyor. O ilk yüz bin dolar aslında bir finansal hedef değil, bir disiplin. Senin için bir disiplin testi. Bu sınava geçen herkes milyon seviyesine mutlaka ulaşıyor. Çünkü ondan sonrası tamamen bir sistem işi. Ama küçük parayla yatırım yapılmaz ki diyorsun değil mi? Bir diğer klasik cümlemiz de bu aslında. İnsanlar tam da bu noktada kaybediyor düşünce. Bak sana hemen şunu söylüyorum. Yatırım miktarından önce zihinsel bir disiplin. Bunu anlaman lazım. beş bin dolarlık portföyü büyümeyi öğreten biri beş yüz bin dolar da yönetebilir. Ama beş bin doları bile yönetemeyen ve bunun için sabrı olmayan bir insanın daha büyük paraları yönetmesi imkansız. Çünkü felaket büyük hatalar yapar ve bu hatalar sizi iflasa sürükler. Şimdi demek istediğim şu ki mesele portföyün büyüklüğü değil aslında. Mesele bunun bakış açısı. Nasıl bakarsan, nasıl ilerlersen öyle gidersin. Şimdi küçük bir etkiyle hemen bileşik getirinin gücünü anlatayım size. Para diyorum ayda iki bin dolar köşeye atabiliyorsun. Ya da iki bin dolar fazla oldu. T L bazlı anlatalım. iki bin lira köşeye atabiliyorsun. Bu müthiş bir rakam değil, kabul edelim. Ama sen bunu üç yıl boyunca düzenli yaparsan ve giderlerin değişmez ve disiplinin bozulmazsa her ay yatırımın artarak devam ediyor. Bir bakmışsın portföyün yüz bin lira olmuş. İşte burada devreye bileşik etki giriyor. Para kendi kendine çalışmaya başlıyor ve sen uyurken bile portföyün büyüyor. Bunun tadını bir kere alan birisi yatırım yapmayı bir daha bırakamaz. Çünkü emek, zaman, sabır sana özgürlük getiriyor. Bugün her ay köşede de on bin lira, on bin lira ekstra, geçen videoda da anlatmıştım. Ekstra para geldiğini düşünsenize. Hiç çalışmadan on beş günlük asgari ücreti cebinize alabiliyorsunuz. Ya bu ne kadar güzel bir duygu, ne kadar hoş bir hissiyat. Şimdi yüz binden sonrası nasıl kolaylaşıyor bunu anlatalım hemen.
Diyoruz ki bir arabayı hareket ettirmek zordur. yüz bin lira da bu yatırımın ilk hareketi, ilk gaza basma şekli. Sen parayı çalıştır, para senin adına çalışsın. Ya zamanla portföyün zaten hızlanacak ve zaman lehine işlemeye başlayacak bu sefer. Yani yokuş yukarı çıktığın yoldan bu sefer artık yokuş aşağı inmeye başlayacaksın ve birikimin büyüdükçe yatırım kararların daha bilinçli olacak. Çünkü süreç içerisinde gitgide tecrübe kazanacaksın. Ve bir gün dönüp baktığında diyeceksin ki lan bu yüz bin lira nasıl üç yüz bin olmuş? Ve cevap yine basit. Disiplin, sabır ve bileşik getiri. Şimdi bir milyon dolar aslında bir hedef değil. Doğru sistemin ve doğru alışkanlıkların, doğru bakış açısının tamamen doğal sonucu. Ama o sistemi oturtturan ilk şey o yüz bin. Şimdi sana önerim şu. Nereden başlıyorsan başla. Hiç önemli değil. Gelirine bakmayacaksın, giderine bakacaksın. Ve küçük demeden sürekli köşeye bir şeyler atmaya başlayacaksın. Az demeyeceksin. Süreç uzun demeyeceksin. Sabırsızlıkla değil, alışkanlıklarınla beraber yavaş yavaş ilerleyeceksin. Çünkü bu yolculuğu bitirenler hep aynı noktada başlıyor. Zor olan para değil, aslında kendini yönetebilmek, mantığını ve süreci ilerletebilmek. Ha soracaksınız sen ulaşabildin mi bir milyon dolara? yirmi altı yaşındayım şu an ve bu imkansız gibi bir şey benim için. Ama inanıyorum ki hayatım ilerleyen dönemlerinde çokça milyon dolarlarım olacak. Ve bu süreci bu noktaya ulaştığımda sizinle paylaşacağım. Herkese bol kazançlar, herkese iyi günler.